Ya bu hocam.
Bir dakika abi. Tamam.
Geçtiğimiz cuma akşamı hastanemizde çalışan uzman doktor, kardiyoloji uzmanı Deniz Elçik ciddi anlamda darba maruz kalmıştır. Ondan dolayı yürüyememekte ve günlük fonksiyonlarını, hayati işlevlerini yerine getirirken zorluklar çekmektedir. Bundan dolayıdır ki Şırnak Devlet Hastanesi'nin kardiyoloji poliklinik hizmetleri aksamaktadır ve bir sürede aksamaya devam edecektir. Bildiğiniz gibi sağlık çalışanlarına yönelik şiddet alışkanlık haline geldi. Bundan 3 yıl önce Ersin Arslan'ın ölümü de hala kanayan bir yaramızdır. Bu kanayan yaraların telafisi yapılmamışken yeni Ersinler, yeni Denizler vermek istemiyoruz. Bu olayın hukuki takipçisi olacağız, olmaya devam edeceğiz. Ayrıca bölge halkına da duyarlı davrandıkları için teşekkür ediyoruz kendilerine.
İhmal olduğunu, yani bakamadıklarını söylüyorlar. Siz de bir olayın tanığısınız, oradaydınız. Siz ne, yani bu konuda
Ben de kardiyoloji uzmanıyım. Eğer gerçekten ihmali olduğunu düşünselerdi, gerçekten ona inansalardı, doktoru dövmek yerine soluğu adliyede alırlardı. Adliyeye bu konuda bir şikayet var mı? Gerçekten doktorumuz haksızsa neden şikayette bulunmuyorlar? Ama biz haklı olduğumuzu bildiğimiz için gerekli şikayetleri bulunduk ve olayın takipçisi olacağız.
Gün geçmiyor ki sağlıkta bir şiddet haberiyle karşılaşmayalım. Bir sağlık emekçilerinin hayatı bu tehdit koşulları altında her geçen gün daha da tehlikeye girmektedir. Her gün bir arkadaşımızın hastane koridorlarında tehdit edilmesine, darp edilmesine, hatta katledilmesine tanık oluyoruz. Doktor Ersin Aslan Gaziantep'te bir hasta yakını tarafından bıçaklanarak katledildi. Aradan 3 yıl geçti ancak sağlık çalışanları ülkenin dört bir yanında her gün şiddet görmeye devam ediyor. Geçtiğimiz cuma günü Şırnak Devlet Hastanesi'nde çalışan uzman doktor Deniz Elçik ve bir hemşire arkadaşımız hasta yakınları tarafından darp edilmiştir. Meslektaşımız Doktor Deniz Elçik vücuduna aldığı darbelerden dolayı yürüme güçlüğü çekmekte ve bu saldırı sebebiyle 20 günlük iş göremez raporu almak zorunda kalmıştır. Yetkililere sesleniyoruz. Bu şiddet daha ne kadar sürecek? Bir Doktor Ersin Aslan'ı daha kaybetmeye tahammülümüz yok artık.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Ödeme güvencesini tamamen yitirmiş, çalışanları birbiriyle rekabete sürükleyen, sağlıkta kaliteyi düşüren performans uygulaması, gittikçe ağırlaşan iş yükü ve angarya, 7/24 esnek, kuralsız ve baskı altında çalıştırılma, giderek uzayan mesailer, iş güvencesinin tamamen ortadan kalkması, hükümet, siyasetçiler ve yöneticilerin sağlık çalışanlarını itibarsızlaştıran, küçük düşüren, hedef gösteren kışkırtıcı üslubu ve yaklaşımları, sağlıkta dönüşümün doğurduğu tüm bu sorunlar sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti tırmandırmaktadır. Sağlıkta şiddeti azaltmaya yönelik yasal düzenlemeler yeterli olmadığından sağlık çalışanına sözlü saldırı, tehdit, taciz ve fiziksel şiddet uygulayanlar dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Ertesi gün bir başka sağlık çalışanı için tehdit oluşturmaya devam ediyor.
Tamam.
Arkadaşlar geçelim. Teşekkür ediyoruz.